Sırf Resulullah o sofradan yesin diye kendi acısını erteledi. Nasıl bir yürek bu? Yavrularını oraya yerleştirdi, öptü, kokladı. Sonra yemek pişirmek için tekrar gözyaşlarını silerek gitti. Kocasına da bu durumu söylemeyi düşünmedi. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam akşam teşrif etti. Cabir bin Abdullah onun etrafında böyle pervane oldu döndü. Bir an önce Allah Resulü onun sofrasından yesin diye sabırsızlanıyordu. Nasıl bir şerefti ki bu? Nasıl bir sevginin neticesi, nasıl bir aşkın neticesi, nasıl bir sevdanın neticesi? Allah Resulü sofraya oturdu, şunu sordu. Dedi ki, ya Cabir, evlatların nerede? Çağır, onlar da gelsin. Cabir bin Abdullah hemen ya Resulallah dedi, eşinin yanına gitti. Eşine sordu, dedi ki, evlatlarımız nerede? Allah Resulü onları soruyor. Ya Cabir dedi, onlar şu an uyuyorlar. Uyandırma, Allah Resulü başlasın yesin lütfen. Hazreti Cabir Allah Resulü'nün yanına gitti. Ya Resulallah, evlatlarım uyuyorlar. Sen yemeğe başla lütfen dedi. Onlar, sahabelerin hepsi öyle bir sevgi besliyorlardı ki, öyle bir muhabbet besliyorlardı ki kendi acılarını unutabilirlerdi. Kendi canlarını sıkan en büyük mevzuları unutabilirlerdi. Allah Resulü onların tek derdiydi, tek düşüncesiydi. Allah'ın dini onlar için en yüksek sevgi ve muhabbet vesilesiydi. Evlatlarından da geçmişlerdi, mallarından da. İşte bunu örnek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayır dedi, uyandır gelsinler. Hazreti Cabir eşinin yanına gitti. Resulullah başlamıyor. Nerede yavrularımız? Evlatlarımız gelsinler hadi. Uyandır onları. Hanımı baktı ki Allah Resulü illaki ısrar ediyor. İllaki evlatları görmek istiyor. Artık ne yapacağını bilemedi. Hazreti Cabir'in elinden tuttu. Gözleri dolu dolu götürdü kilere. Kapıyı bir açtı ki Hazreti Cabir ne görsün? İki yavrusu, iki evladı da orada cansız yatıyor kanlar içinde. Hazreti Cabir yumruğunu ısırdı belki. Boğazında bir hani derler ya yumruk oturdu kalkmıyor. Öyle duygulandı, öyle hislendi. Ondan sonra Hazreti Cabir Allah Resulü'nün yanına gitti. Eşi ona şunu söylemişti. Sakın dedi, sakın onu bununla mahzun etme. Yoksa soframızda oturmaz. Çok mahzun olur, yemek yiyemez. Yemek yesin, ondan sonra söyleriz. Hazreti Cabir Allah Resulü'nün yanına gitti. Allah Resulü nerede evlatların, gelsinler dedi. Hazreti Cabir dedi ki ya Resulallah, uyandıramıyorum onları. Ne olur sen başla. Ve gözleri dolunca Allah Resulü dedi ki öyleyse beni onun yanına götür. Onların yanına götür. Ya Resulallah ben uyandıramıyorum, belki sen uyandırırsın dedi. Ve gözlerinden yaşlar süzüldü. Allah Resulü gitti Hazreti Cabir'in evlatlarının yanına. Üstüne örtülmüş olan battaniyeyi kaldırdı. Kaldırdığı gibi Hazreti Cabir'in çocukları Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın boynuna sarıldı. Ya Resulallah hoş geldin dediler. İşte Allah Resulü bir mucize gösterdi. Allah Resulü o eve gelmeden önce Cebrail haber vermişti. Ya Resulallah bu akşam Cabir'in evinde çok büyük bir imtihan olacak. Hazreti Cabir ve eşi çok büyük bir imtihana tabi tutulacak. Sen sakın onların çocuklarını sevmeden yemeğe başlama dedi. Bu haber geldiği için Allah Resulü önce onları istemişti. Bu manzarayı gören anne hıçkırıklara boğuldu, ağladı. Kaldırdı ellerini. Ya Resulallah, alemlerin Rabbine şükürler olsun ki.